Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Senin Sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bugün J sesiyle hızlı okuma çalışmaları yapacağız. Metinleri önce ben okuyorum çocuklar. Siz benim başınız sabit ve çok dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz. Ben bitirdikten sonra da videoyu durdurup siz okuyorsunuz. Hazırsak başlayalım. Jale. Jale sürdü. Jale oje sürdü. Jale tırnaklarına oje sürdü. Jale oje sürdü. Jale sürdü. Jale. Şimdi sıra sizde çocuklar. Okurken sesleri, heceleri, kelimeleri mümkün olduğunca ağzınızdan hızlı çıkarmaya çalışın. Tamam mı? Hadi bakalım, şimdi başlıyorsunuz. Okumanız bittiyse diğer metnimize geçelim. Yine başınız sabit, gözleriniz sağa sola doğru hareket ediyor. Tanju. Tanju gitti. Tanju baraja gitti. Tanju Jülide ile baraja gitti. Tanju Jülide ile büyük baraja gitti. Tanju Jülide ile baraja gitti. Tanju baraja gitti. Tanju gitti. Tanju. Evet çocuklar, yine şimdi sıra sizde. En az iki kere okuyorsunuz. Yoruldunuz mu? Evet, biraz yorulmuş olabilirsiniz. Videomuzun da sonuna geldik çocuklar. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın ve büyüklerinizin sözünden asla çıkmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.